Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Davut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine Euro Truck Simulator 2'deyiz. Bugün arkadaşlar viyadükten atlatacağımız aracımız Aston Martin V8 Village olması lazım. Bu arkadaşlar tamamen V8 bir araç. Yani Amerikan arabalarını sevenlere gelsin şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bugün gene arkadaşlar şeydeyiz. Şunu kapattık mı biz ya? Yok, kapanmamış mı bu? Neyse abi yansıyor. Şöyle aracımız bu şekilde. Aston Martin. İçi de aynen bu şekilde. İçlerini gösterelim. Gördüğünüz gibi. Bu kadar dönüyor. İçi de böyle. Şimdi arkadaşlar yine aynı. Burada Brüksel'in şu ilk viyadük değil, şu ikinci viyadük. Yine aynı atlayacağız arkadaşlar ve benzin istasyonuna geldim bu sefer. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet, isterseniz yavaştan gidelim. İnşallah şey istemez bu. Dur. Heh, tamam. Güzel. Evet. Kendinden atıyor. En azından bu sağ sol sinyalleri çalışıyor. Evet, bu arkadaşlar dediğim gibi Aston Martin V8 Village. Amerikan arabası. Ben seviyorum arkadaşlar. İşte böyle Dodge Charger'lar falan bulabilirsem ne mutlu bana. Bir de şöyle bir durum var. Çekecek bir sürü videom var arkadaşlar. Tam 7 tane araba buldum. 7 tane video demek bu. 7 tane arabayla viyadüklerden inşallah gideriz derken dakika bir off. Evet. Yani buna takla der misiniz arkadaşlar? Yani bakın kaldık böyle. Ya abi. <laughs> Yani ne diyeyim ben anlamadım ya artık. Gerçekten kendimi de anlayamıyorum artık. Gidemiyorum. Gidiyorum. Şimdi. Atacağım mı? Heh. Attı en sonunda. Artık bu sıralı mıdır nedir anlayamadım ama aracın içi bu arada güzelmiş. Gerçekten güzelmiş. Evet, hadi bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum. Evet, Brüksel'de bu arada. Haritadan gösterdim. Brüksel'de. Bakın. Hop böyle hızlı hızlı bakın. Hayır hayır hayır, spin atma, spin atma. Heh. Hadi bakalım arkadaşlar. 250 görebilirsek 250'de tamam. 250'de sabitledim. Burada da bir şey olmazsa diyecektim. Evet. Benim hayallerim yıkıldı yalnız. <laughs> Abi ben biraz geri gitmem lazım yoksa bu böyle olmayacak. Oh, tamam dur. Buradan oraya doğru. Hop, gördünüz mü? Hadi bakayım. Hadi bakayım, evet. Hadi arkadaşlar, inşallah bu sefer taklamızı atacağız. Ya adam akıllı takla atamıyorum ya, var ya. Hadi bak şimdi bunda ne yapacağız? Bari en azından bir 200 görseydik. Görecek herhalde. Hop. Of. Of. Evet. Süper bir takla attık. Güzel oldu. Ne yapalım, yine geri gelelim mi? Bu sefer de aklımda bir şey var ya. Dur. Şuradan gideyim. Tamam, şuradan. Buradan gideyim. Orada bir daha takla atalım biz. Heh. Biraz şöyle hızlanayım. Hızlan, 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 hızlan. Fark etmez arkadaşlar. Hız fark etmez. Şuradan yapacağız. Of. Of. Güzel. Güzel oldu. Güzel takla attık. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olup videolarımıza da like etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da fikrinizi belirtin. O zaman hoşça kalın. Bay bay.